Bu seneki Coachella bizim hep söylediğimiz ve bazen insanların da dalga geçtiği marka aktivasyonu, yani deneyimsel aktivasyonlar, wellness üzerine ve aynı zamanda müşteriyle yerinde iletişim önemini gösterdi bize. Normalde Coachella'ya gidenler çılgınca partileyip yoruluyorlar ama bu sene çok farklı bir şeye döndü. Elektrolit markasıyla beş kilometrelik koşular, Good Vibes ıslak mendilinin inanılmaz lüks taşınabilir tuvaletleri. Bunun dışında tabii her zaman olan ve bildiğimiz American Express, Coca-Cola ve Aperol gibi etkinlik köşeleri vardı. Ancak en sevdiğim Rhode ve sekiz yüz on sekiz Tequila'nın etkinliğiydi. Burada Hailey Bieber'ın ve Kardashian'ların iki markasını birleştiren bir aktivasyon yapıldı. Farklı deneyimlerle ücretsiz makyaj ürünleri ve tek tekilalar dağıtıldı. Burada sahipleri de oradaydı ve müşterilerle birebir iletişim kurdular. Bu da marka için çok önemli bir şey. Sonrasında Travis Scott'ın ve Erewhon'un ginger shotları ve benzeri sağlıklı shotların satıldığı bir nokta var. Sonrasında işte Coachella bittikten sonra sınırlı bir sayıda Erewhon marketlerinde de satıldı ve insanlar akın etti. Coachella gibi bir etkinlikte markaların bu stratejisini gördüğümüzde artık trendin değiştiğini anlayabiliyoruz. Sadece pazarlama değil, bir hikaye anlatımı ve deneyimsel bir nokta var burada. Eski markalar bağırarak ve influencerlarla çalışarak yapmaya çalışıyor. Ama yeni nesil markalar artık halk neredeyse orada onlara bir deneyim vermeye çalışıyor. Ve bunu bizim aradığımız yeni wellness noktalarında buluyor.